Evet arkadaşlar. Beyaz kuşu yediriyoruz. Şu anda yanında su kabı da var. Şimdi diğer kuşları da gördünüz. Onlar da geldiler. Biz buradayız diye çok yanaşmak istemiyorlar yanına. Ama onlara da buğday vereceğiz. <laughs> Seni yerim canları. Evet, Alparslan seviniyor. Kumrular evet geldiler bak orada. Onlar da bizim ailemizden bir parça. Bunların sayısı böyle bir iki tane değil. Sayıları çok fazla. Onlar gelince güvercinler de geliyor. Biz onları alıyoruz buğday. Paylaşıyoruz. Allah bize veriyor. Biz de onlarla paylaşıyoruz işte. Ha, bunlar böyle işte. Bu mübarek kuşlar da çok sadık kuşlar. Yapma oğlum bak elini hareket ettirdin. Bir kumrunun eşi öldüğü zaman yedi yıl kendine eş seçmiyor. O kadar vefalı bir hayvan. Evet arkadaşlar. Alparslan beyaz kuşu rahat bırakmayacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese selamlar.